Kalu, elçiler yani melekler. Eyne mâ kuntum ted'ûne min dûnillah yahut öldükten sonra der ki onlara, nerede Allah'ı bırakıp da tapındıklarınız, hani neredeler? Siz Allah'ı bıraktınız, Allah'a tapınmayı bıraktınız. Allah'ın ayetlerini yalanladınız, peygamberleri kabul etmediniz. Ve Allah'ı bırakıp da kendilerinize dostlar, mevlalar edindiniz. Nerede onlar? Kalu, bütün zalimler derler ki, dallu anne, onlar bizden kayboldu. Yok şimdi. Ve şehidu ala enfüsim, kendi kendilerine şahitler oldular ki, ennehum kânû kafirin, ve onlar yani kendileri kafir oldular. Kafir idiler. Sure Araf ayet otuz sekiz. Bu ayetle birlikte artık ölüm ötesini takip edeceğiz. Aman ya Rabbi. Önce varlığımızın başlangıcını anlattı Rabbimiz bize Adem atamızla, Havva anamızla, İblisle. Sonra ölüm ve ötesi. Kale. Ölen bir kimse için ve zalim olarak ölen bir kimse için Allah diyor ki, Sure Araf ayet otuz sekiz. Kale. Üdhulû fî ümemin. Buyurun ümmetlere katılın, toplumlara katılın. Kad kalet min kablikum minel cinni vel insi finnâr. Sizden önce insanlardan ve cinlerden oldukları halde cehenneme girmişler. Buyurun siz de onlara katılın. Buyurun cehenneme. Ya Rabbi sen bizi koru. Küllema dehalet ummetun lanet uhtaha. Cehenneme giren her topluluk kendisini cehenneme götürmeye sebep olan bir hayatı yaşatan kardeşlerine lanet okurlar. Lanet sizin üzerinize olsun derler. Siz bizi buraya getirdiniz derler. Hatta izeddârakû fîhâ cemiyan. Ta ki hepsi bütün zalimler, bütün kafirler cehennemde toplanırlar. Kâlet uhrâhum leulâhum. Takipçiler öncülere, saptanlar saptıranlara derler ki Rabbena haulâ yedallûne. Ey Rabbimiz bunlar bizi saptırdılar. Fâtihim azâben dı'fen minen nâr. Ya Rabbi bunlara cehennem ateşinden kat kat azap ver. Bunlar saptırdılar bizi. Hem kendileri saptırdılar hem de bizi saptırdılar. Azabı bunlar hak etti ya Rabbi derler. Allah kâle buyurur. Liküllin tayfun. Her birinize kat kat azap. Velakin la ta'lemun. Lakin siz bilmezsiniz. Saptıran suçlu da sapan suçlu değil mi? Sapan da özgürce saptı. Saptıran da özgürce saptırdı. Çıkarı oradaydı da ondan onunla beraber oldu. Allah'ın çağrısı, daveti, peygamberi her zaman her zaman ona gelmişti.
Ama dünya hesabı, dünya çıkarı onu zalimlerle birlikte olmaya sevk etti. Şimdi ise bunlar beni saptırdı diyor. Allah da diyor ki hepiniz buyurun cehenneme. Ve kâlet ulâhum li uhrahum. Saptıranlar, azgınlar, öncüler bu sefer sapta, saptırdıkları kimseler için, kendilerini takip eden kimseler için diyorlar ki ve mâ kâne leküm aleynâ min fadl. Sizin bizim üzerimize bir üstünlüğünüz yok. Ne oluyor da biz azap göreceğiz, siz kurtulacaksınız. Fezûkul azâbe bimâ kuntum teksibun. Siz de kazandığınızdan dolayı tadın azabı bakalım. Rabbimizin lütfuna bakın. Yıllar sonra, kıyamet ötesi, cennet ve cehennemde şu yeryüzündeki insanların durumunu ne güzel anlatıyor bize. Eğer biz bu olayı o gün yaşamak istemiyorsak, bugün bu ayetleri okumak, bu ayetlere iman etmek ve bizi saptıran hiçbir kimsenin saptırıcılığına ve bizimle sapmak isteyen hiçbir kimsenin sapmasına da izin vermememiz gerekecek. Ve biz sadece Allah yolunda olacağız diyeceğiz. Ve biz Allah'ın elçilerini, peygamberler yolunu takip edeceğiz. Aksi takdirde bu olayları biz yaşarız ki felakettir. Sure Araf ayet kırk. İnnellezine kezzebu bi ayatina. Ayetlerimizi yalanlayanlar. Vestekberu anha. Ayetlerimiz karşısında büyüklenenler. Peygamberler, Müslümanlar karşısında büyüklenenler. Var ya, dikkat edin. La tufettehu lehum ebvabus sema. Onlara göğün kapıları açılmaz. Efendimiz anlatır bu ayetle ilgili. Ölen bir kimsenin ruhu alınır meleklerce. Eğer ölen kimsenin ruhu, ölen kimse iyilerdense onun ruhu güzel kokular saçarak gökyüzüne yükselir. Göğün kapıları açılır. Semayı ayetleri seyreder, tekrar yeryüzüne iner. Ruhuyla bedeni bir tür birleşir. Ve melekler sorar ona Muhammed Aleyhisselam hakkında. O da cevap verir. Tanıyorum onu. Ona inen kitabı okudum. Onun sünnetine uymaya çalıştım der. Cevap verir. Ve karşısına güzel bir insan görür. Bu kim der? Amelin derler. Cennete kadar onunla güzelce burada hayatını sürdür derler. Ölen kimse kötülerdense onun ruhu da kötü koku saçarak gökyüzüne yükseltilir. Ama göğün kapıları açılmaz. La tüfettehu lehum ebbâbüs sema. Onlara göğün kapıları açılmaz. Gerisin geriye dönerler. Aynen onun da ruhu bedeniyle bir tür birleşir. Ona da Peygamber Aleyhisselam hakkında sorarlar. O da der ki vallahi diyorlar öyle bir adamdan bahsediyorlardı ama benim haberim yok der.
Karşısında korkunç bir adam görür. Bu kim der? Derler ki melekler, bu senin amelin. Cehenneme kadar bununla burada bu hayatı yaşa. Ve la yedhulûnel cennete hatta yelicel cemelu fî semmil hiyat. Deve iğne deliğinden geçinceye kadar yahut halat iğne deliğinden geçinceye kadar bu zalimler, bu kafirler cehennemden kurtulup cennete gidemezler. Ve kezalik, işte böyle. Neczil mücrimin, biz mücrimlere, günahkarlara böyle ceza veririz. Onlar istediler ve biz de verdik. Dahası Sure Araf ayet kırk bir. Lehum min cehenneme mihadun ve min fevkihim gavaş. Onlara cehennemden bir döşek, ateşten bir döşek, üzerlerinde de ateşten bir yorgan. Aman ya Rabbi. Yorgan ateş, yatak ateş ve cehennem. Ve kezalik necziz zalimin. İşte biz zalimlere böyle ceza veririz. Biz zalimleri böyle cezalandırırız. Ama öbür tarafta Sure Araf ayet kırk iki. Vellezine amenu ve amilus salihat. İman eden ve salih bir hayat yaşayan, Allah'a ve peygamberlerine inanan, peygamberler yolunda yürüyen kimselere gelince la nükellifu nefsen illa vüsaha. Biz, biz onlara gücünün dışında bir şey yüklemedik. Yani bu İslam zor bir din değil, bu kulluk zor bir din değil. Bu peygamberlerin istediği hayat yaşanmaz bir hayat değil. İşte onlar yaşadılar bu hayatı. Ulaike ashabul cennet ve onlar cennet ashabı oldular. Hüm fiha halidun ve orada ebediyen kaldılar. Ebediyen kalırlar. Allahu Ekber. Genç, güzel ve akla hayale gelmedik nimetler ve nimetler. Sure Araf ayet kırk üç. Ve nezane ma fi sudurihim min gillin. Cennete giren Müslümanlar anlatılır bu ayette. Onların gönüllerinden kin ve nefreti aldık. Tecri min tahtihimül enhar. Zemininden ırmaklar akan cennetler içindeler. Bu ayetle ilgili Ali Efendimiz der ki, Allah'tan umarız ki bu ayet bizi de kapsar. Kardeşlerim Zübeyir ve Talha ile beni. Yani her üçü savaştılar dünyada. Ama um- umuyor ki Ali Efendimiz cennette bu ayetin kapsamında olurlar.
Ve dünyada birbirleriyle kin ve nefreti olanlar, kavgalı olanlar, cennete girdikten sonra o kin ve nefretten hiç eser kalmadan, gönüllerinde hiçbir sıkıntı olmadan o güzel hayatı devam ettirecekler. Ne güzel. Belki cennetin Allah'ın cemali ve rızasından sonra en büyük nimeti bu. Gönüllerde sıkıntının olmaması. Ve sonra güzellikler, güzellikler. Tecrimin tahtihil enhar, ırmaklar, bal, süt, şarap, su ırmakları. Erkekler, kadınlar, güzel mi güzel. Diledikleri her türlü yiyecekler ve meyveler, kuş etleri ve diğerleri. Ve kalu derler ki cennete giren Müslümanlar, Allah bize de nasip etsin. Elhamdülillah, elhamdülillah. Demek ki dünyada Allah'a hamd edenler cennette de hamd etmeye devam edecekler. Dünyada Allah'a hamd etmeyen, Allah'ı övmeyen, Allah'tan başkasını öven, Allah'tan başkasını hamd eden, şükreden kimselerin cennette girme hakkı olmuyor. Ve kalu elhamdülillah, hamdolsun Allah'a ellezi, o Allah ki edana lihâzâ. Bizi buraya o ulaştırdı. Bize hidayet etti. Bizi Müslüman kıldı ve şu anda da bizi cennetine ulaştırdı. Ve mâ künnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ya Rabbi sen hidayet etmeseydin, sen bize Müslümanlık vermeseydin, sen bizi cennetlik yapmasaydın biz nerede Müslüman olacak ve nerede cennete girecektik ki? Lekad câet rusulu Rabbina bil hak. Muhakkak ki Rabbimizin elçileri hakkı getirmişti ve doğruyu söylemişlerdi. İşte cennet gördük ve yaşıyoruz. Müslümanlar cennete girmelerini Allah'a hamd ederek dillendirirler. Hamdolsun Allah'a. O bize lütfetti derler. Ve nudu, onlara nida edilir. Allah tarafından ya da meleklerce. Denilir ki entilkumul cenne, işte bu cennet urihtumuha bima kuntum ta'lemun. Bu cennete siz amellerinizle ulaştınız. Amellerinizle, imanınızla. Aman ya Rabbi. Rabbimiz de Müslümanları ne kadar onore ediyor, ne kadar yüceltiyor. Siz kazandınız bu cenneti diyor, siz. Ey Rabbim sen lütfetmesen, sen elçi göndermesen, sen iman nasip etmesen biz nerede Müslüman olacaktık? Biz nerede cennete girecektik sen cenneti var etmeseydin? Müslüman böyle diyor. Allah da diyor ki sen kazandın ey kulum diyor. Demek ki kula düşen iş, Rabbini yüceltmek, Rabbi adına yaşamak, onu memnun etmek. Rabbine, Rabbine düşen de ona cennet vermek. Ya Rabbi bizi mahrum etme. Ve Araf suresi ve Araf suresinde cennet ve cehennemdekilerin konuşmaları, o, o güzel olayların anlatımı devam ediyor, anlamaya çalışacağız inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.